Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Way to Future kapsamında özellikle geleceğe temas etme bizim ana konu başlığımız olacak. Çok kıymetli iki tane konuğum var. E, hemen sözü onlara bir atacağım, seslerini bir duyabilmek adına. Ondan sonra nasıl bir akışla gideceğimizi de aktarmak istiyorum. Önce topu e, sevgili Sumru Atalay'a atayım. E, bir parça istersen böyle çok kısacık Sumru, senin ağzından Sumru kimdir'i bir duyalım. Belki seni tanımayanlar varsa bu kaydı dinleyen ya da bu yayını dinleyen onlara da bilgi olsun.
Ee, ben yaklaşık yirmi yıldır Coca-Cola bünyesinde çalışıyorum. Ee, finans backgroundluyum. Ee, ama bunun son altı yılında Doğadan'ın değişim dönüşüm yolculuğuna e, liderlik ediyorum. Ee, bu amaçla da aslında merkezi Atlanta'da olan global girişimler e, bölümüne direkt raporluyorum.
Tekrar hoş geldin. Ee, bu kaydı dinleyenler, bu yayını dinleyenler için belki bir miktar daha tanınmış olabilir. En azından benle tanışıklığı olan pek çok insan için daha tanınır olabilir diyeyim. Ee, sevgili hocam, e, Profesör Doktor Nita Scherler. Nita hoş geldin. Ee, tanıyan belki vardır. Bir kısacık senden de senin ağzından da bir Nita kimdir'i duyalım istersen.
Ben <clears throat> otuz yılı aşkındır insanlarla çalışıyorum. Yaptığım işi yıllar içerisinde bir değişim katalizatörü olarak e, tanımlıyorum. Klinik psikoloğum. E, çok sevdiğim e, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde e, öğretim üyesiyim. E, pandemiyle birlikte tabii online e, geçmek durumu söz konusu oldu. Gaziantep'i de özlemiş olduğumu buradan söyleyeyim. Bireyler ve çiftlerle çalışıyorum. E, ayrıca senin de çok iyi bildiğin gibi e, otuz yılı aşkın bir süredir e, başlattığım ve hala geliştirmekte olduğum e, Gestalt e, kişisel gelişim e, gruplarım var. E, o gruplarda hem e, Gestalt e, bakış açısını bir yaşam felsefesi olarak e, sunuyorum. E, hem de e, insanların e, kendilerini geliştirmelerini, belki de bugün e, ayrıntılı olarak konuşacağımız e, yaşamın barındırdığı tüm renkler karşısında e, mukavemetlerini nasıl arttırabileceklerini e, konuşuyoruz.
Peki, o zaman e, tanışma, birbirimizi tanıma aşamasından hemen sonra ben sevgili Sumru ile devam edeyim istiyorum. E, Sumru'nun e, bu sohbetin içinde olmasının benim açımdan iki tane kritik önemi var. Birazcık o konularda aslında ona bir şeyler sormak istiyorum. Birincisi, pandemi gibi pek çok şirketi, pek çok iş yapış şeklini topyekün değiştirmeye başlayan bir sürecin e, mutfakta neler olduğu tarafını, bir şirketin yönetiminde, üst yönetiminde neler olduğu tarafını birazcık ona sormak, ondan birazcık bunları dinlemek, sonra da gelecek nereye doğru gidiyor acaba, onun öngörü neler, biraz bunu duymak isteyeceğim. Bu birinci başlık. İkincisi de e, pandemi gibi insanın daha böyle özüne dönmeye de hizmet eden bir süreçte bir kadın lider olarak neler deneyimliyor, birazcık onları da duymak isteyeceğim ondan. E, Sumru'dan hemen sonra da Nita'ya az evvel anlattığı konu kapsamında benim son on yıldır dinlediğim şeylerin farklı bir açılımını sormaya çalışacağım. E, Sumru, şunu bir sormak isterim başlangıçta. Covid ya da bu pandemi dönemi öncesine göre yapısal olarak Doğadan'da neler değişti?
Ee, bir kere öncelikle şunu söyleyeyim e, Ateş, biz pandeminin başından beri e, uzaktan, yani remote working dediğimiz uzak, uzaktan çalışma e, modeliyle gidiyoruz. Hala da öyle, hala ofislerimiz kapalı. E, ve biz Doğadan olarak aslında ekipçe e, pandemiye ciddi bir değişim ve dönüşüm yolculuğunun tam en başında yakalandık. Aslında benim adıma hani kariyerimde hiç unutmayacağım e, günler ve deneyimler getirdi bana. Çünkü e, tamamıyla tamam mı devam mı'nın ortasında kaldım ben. Organizasyondan e, yavaş yavaş e, de, tamam devam etmeyelim sesleri yükselmeye başladı. E, ben aslında bunu şeye benzettim. E, bir tam bir bebeğin doğum sürecine. Doğum sancıları başlamıştı aslında. E, ama o bebeğin sağlıklı mı doğacağını bilmiyordum veya o bebeğe iyi bir gelecek verip veremeyeceğimi bilmiyordum. E, ama bir karar vermek durumundaydım e, ve aslında işin en zor kısmı o kararı vermek de verdikten sonra, yola çıktıktan sonra ekipçe e, nasıl kenetlenip nasıl mücadele ettiğimize de şahit oldum. E, biz tamamen bu e, transformasyon sürecini telefonla ve ekranlardan yönettik. E, öyle bir süreç ki bu, ekibimizin yüzde kırkını ekrandan tanıyarak e, ekibimize kattık. Ben hala iki senedir ekip arkadaşlarımın bir kısmını canlı görmedim. Böyle bir dünya e, E, çok acayip gerçekten.
Çok acayip gerçekten.
E, ama e, şunu gördüm ki biz bu süreci başarıyla tana- tamamladık ve e, hani benim bütün bu e, süreçte deneyimlediğim, iki senedir deneyimlediğim üç tane önemli e, şey var. Birincisi açık ve samimi iletişim. Ben bu, bu her iki konuyu da çok öne-, önemsiyorum ve e, özellikle bu uzaktan çalışma modelinde bunun gün geçtikçe de çok daha önemli olacağını düşünüyorum. İnanç e, tutkuyu getiriyor, tutku samimiyeti getiriyor. Bunlar hep böyle zincirleme. E, ben bundan sonraki süreçte de bunun çok etkili bir silah olacağını düşünüyorum, e, araç olacağını düşünüyorum. E, ikinci e, önemli şey benim için niyet. Takvimlerimizde e, önemli bir e, saati onları dinlemeye ayırıyoruz. E, bence bu da çok önemli. Çünkü benim için e, vizyon önemli ama sen de önemlisin demek, e, ekip arkadaşlarını e, bu çıktığın yolun yola yolu daha da sahiplenmelerini sağlıyor. E, üçüncü şey de tabii caring, yani çalışanı e, odağında tutma, e, değer verme. E, bütün ekip arkadaşlarımın aslında e, doğadan çalışma şartlarında, hele bir de birbirimizden uzakken, birbirimize e, insani duygularla dokunamıyorken, şu ekrandan son derece suni şekilde birbirimizle iletişim kurmaya çalışırken onlara değer verdiğini gösterebilme. E, bu da bence bundan sonra çok önemli kilit rol oynayacak bir şey. E, biz başta aslında çok yakın temas kurarak başladık bu sürece ama sonrasında dedik ki ya biz niye onları da dahil etmiyoruz bu sürece? Yani biz kendi kendimize onların dertlerini anlamaya çalışıyoruz, çözümler bulmaya çalışıyoruz. Ee, yetkilendirelim, kendi sorunlarını kendileri tespit etsinler, çözümlerle gelsinler, üst yönetime sunsunlar. Hatta bunları uygulamaya da kendileri alsınlar ve takip etsinler. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Ee, bunun için de Doğadan Değişim Ajanları diye bir farklı bir platform kurduk. Gönüllüleri aldık buraya. Ee, müthiş faydası oldu. Yani o kadar kreatif fikirlerle geldiler ki e, işte tabii ki esnek çalışma saatleri o işin olmazsa olmazı.
Hı hı.
Yani kimsenin artık e, özel hayatı, çalışma hayatı gibi bir şey kalmadı e, dört duvar arasında e, yaşadığımız evlerde. Dolayısıyla saygı, birbirimize saygı, işte öğle saatlerinde toplantı koymama e, çok önemli hale geldi.
Hı hı.
E, Cuma günleri toplantısız gün diye bir uygulama başlattılar, My Friday. Sabah ondan önce, akşam beşten sonra mümkün olmadıkça toplantı koymayın dediler.
E, dinliyoruz onları ve aslında onları dinlememiz de e, gene onların kalbine dokunmamızda çok önemli rol oynuyor. E,
Yani aslında araya gireyim. Ee, çok e, beni mutlu eden şeyler var senin söylediklerin içerisinde. Biraz sonra buna uygun bir şekilde de Nita'ya da dönmek isteyeceğim. Şöyle beni mutlu etmesini söyleyeyim. Ee, sen e, zor bir sektörde, oldukça rekabetçi bir sektörde pek de kolay olmayan bir takım şeylerle uğraştığın bir işin başındasın. Ee, yani hızlı tüketim ürünleri diyebiliriz belki ya da yiyecek içecek sektörü diyebiliriz. Çok kolay bir sektör değil biliyorum. Uzaktan çalışmayla ya da pandemiyle beraber olup biten şeyleri anlatırken böyle teknik şeyler değil, hep insana dair şeyler söylemen çok mutlu edici. Yani üç tane şey söyledin, üçü de herhalde çok temel insan ihtiyacı. Açıklık ve samimiyet dedin, ortaya niyet ve vizyon koymak dedin, e, care etmek dedin. Onu da böyle Türkçesini tam bilemedim ama ihtimam göstermek, odaklanmak gibi belki söyleyebiliriz. E, buradan aslında biraz sonra tekrar sana bir başka bir soru için geri dönmeye çalışacağım süremiz el verdiğince ama Nita'ya tam da bu noktada şunu sormak istiyorum. Özellikle Sumru'nun dediklerinin içinde insanın insana yakın teması ve son söylediğinde de birbirlerinin sınırlarında olan o e, saygısı falan gibi bir yere de geldi ya konu. Bu e, duyduklarımızın varoluşçu ve gestaltçı bakış açısından karşılığı nedir bizim için? Birazcık onu bir yorumlamanla ilgili sana bir soru sorsam Nita. Bir de sonrasında şunu sormak istiyorum. Pandemi başladığından beri sen bu konuyla ilgili pek çok şey anlattın insanlara. Sen bu post pandemik dönemi nasıl görüyorsun? Yani bizi neler bekliyor sence e, duygusal dayanıklılığımız açısından?
Gestalt bakış açısının temelinde temas yatar. Temas kelime anlamı olarak insanların aklına ilk başkalarıyla teması getirir doğal olarak. Gestalt yaklaşımı aslında başkalarıyla temas nezdinde insanın kendisiyle temasını çalışır. Şimdi e, şirketi de bir insan olarak düşünürsek, yani bir, e, bir persona kazandırırsak şirkete, şirket çalışanlarıyla nasıl temas kuracağını gözden geçirmiş. Gestalt bakış açısıyla bakarsak, ne koyuyorsan ortaya onu bulursun.
E, benim hep öğrencilerime verdiğim bir örnek vardı. Derim ki, siz hiç önündeki mendil boş bir dilenci gördünüz mü? Yok. Dilenci yoldan geçenin kendisine ne kadar vermesini isterse bir tane mendilin üstünde o rakamdan bırakır. beş lira, on lira, yirmi lira her neyse. Yani der ki aha bundan verin der. Şimdi bu mantıkla bakacak olursak e, şirket yöneticiler aracılığıyla veya Sumru Hanım gibi e, insanlar aracılığıyla e, çalışanlarına ne sunarsa onlardan da göstermiş oluyor. Bunu istiyorum diyor. Birbirinize karşı da bunu gösterin diyor. Bunun nezdinde insanlar kendileriyle de açık ve samimi olacaklar. Kendilerine de care edecekler. E, niyetlerini, davranışlarının ardında bir niyet yattığının idrakına varacaklar. Yani bana göre e, niyetin farkında olmamak şuursuzluktur zaten.
Hı hı.
Hani elim yaptı, kolum yaptı, bilmiyorum, ağzım söyledi diye diyemeyiz.
<laughs>
E, Gestalt bakış açısında e, önemli kavramlardan bir tanesi şekil zemin e, olgusudur. E, şekil esas, e, zemin esastır, şekil belirgindir. E, yani bizim üçümüzün burada bir arada olması şu anki şeklimiz, e, zeminimiz. Ama ben konuşurken benim söylediklerim şeklimiz oluyor. Sumru Hanım konuşurken onun söyledikleri şeklimiz oluyor. Ee, bir şirketin şekli vizyonu olabilir ama esası insandır. Dolayısıyla esası beslemeden şekille oynaşmanın bir alemi yoktur. Dolayısıyla çok yerinde bir şey olmuş, davranış değişikliği olmuş. Nereye doğru gidiyoruz dersen, buna varoluşçu bakış açısından bir cevap ve veresim geldi. E, maalesef duymak istediğiniz gibi bir şey söylemeyeceğim. Yani ay ne güzel pandemi fırsat oldu. İnsanlar e, işte kendilerine daha çok yaklaştılar. E, mukavemetleri arttı. Artmış olabilir. E, ama ileriye yönelik e, spekülasyon yapacak olursam, hani varoluşçuluğun felsefesi dahilinde İnsan var olduğu müddetçe hayatın barındırdığı ikilemler, gerginlikler var olacak. İnsan kendisini ne kadar geliştirmiş olursa olsun, geliştirebileceği bir o kadar daha yol açılacak önünde. Yani e, gelişim, olgunlaşma, değişim, e, insan o yolda ilerledikçe daha derinleşen ve çapı daha genişleyen bir e, ummandır. E, dolayısıyla e, mukavemetimizi geliştirebileceğimiz bir o kadar daha zorlanmayla, challenge'la e, karşılaşacağımızı düşünüyorum.
Bunu bilip buna hazır olmuyor, hazır olacak şekilde belki bir takım, nasıl diyeyim, hem zihinsel hem bedensel bir şeyler yapmak lazım belki de. E, hemen az sonra Sumru'ya bir şey sorup sana bunu soracağım.
Tamam.
Son kapanış sorusunu sana sormak istiyorum. Çünkü aynı soruyu iki farklı açıdan e, sormak istiyorum ikinize de. Şimdi Sumru şey de dedi ya, yani e, sezgilerimle hareket ettim. Baktım, gördüm ki bunları yapmam gerekiyor. Bu da aslında iki tane güçlü kadın figürü var benim önümde ve ben kadınların liderlikte de böyle bir e, işte akademik ortamda da sayılarının artmasının insanın hayrı olacağına inananlardanım. E, bu açıdan şunu soracağım. Hani bir kadın olarak, bir lider olarak, bir yönetici olarak e, bizi dinleyen bir sürü çalışan da olacak bu sohbeti dinleyen. E, Sumru'ya sormak istediğim şey şu. Herhangi bir seviyede bir çalışana bir öz reçete önersin, bu pandeminin hala sürmekte olan iklimi ve bundan sonra olabilecek Nita'nın da söylediği o mukavemet gerektiren konuları da içine katarak nasıl bir şey önerirsin, bir öz reçete önersen?
Gerçekten sevdiğin, zevk aldığın, keyif aldığın şeyi yapmak aslında amaç. Ee, ben hani tek söyleyeceğim reçete bu.
Peki son söz olarak Nita'ya dönmek istiyorum o zaman. Ee, az evvel sen de dedin ya hani istersen bununla ilgili de bir şeyler söylerim. Senin e, bir öz reçete önerin olur mu bu mukavemete dair, geleceğe daha hazır olmaya dair?
Evet, e, ama ondan önce şeye bir laf etmek istiyorum. Bu hani iki kadın var falan filan dedin ya.
Evet.
E, ben daha çok kadın lider olmasını istiyorum gelecekte. Nedeni de şu, gayet bilimsel bir açıklama vereceğim bununla ilgili.
<laughs>
E, Otonom sinir sistemimiz biliyorsunuz istemsiz davranışları e, düzenler. E, stres karşısında, yani bir tehdit algıladığımızda sempatik sinir sistemimiz devreye girer. E, sempatik sinir sistemi e, sadece adrenalin hormonu salgılamaz. İnsanlar hep o tarafını konuşuyorlar, adrenalin hormonu salgılandığını.
Hı.
Ben oksitosin hormonundan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda oksitosin hormonu salgılar. Oksitosin hormonu son zamanlarda cuddle hormon olarak geçiyor. Yani bağ kur, insanlarla bütünleş, e, talep et, sor, destek iste gibi bir şeyi e, insanları yönlendiriyor.
Hı.
Ve surprise, bu hormon e, östrojenle çok arkadaş bir hormon. Yani kadınlarda östrojen daha fazla olduğu için e, kadınlar e, ilişkisel olmaya erkeklere kıyasla çok daha yatkın.
Değil mi?
E, ve Sumru Hanım'ın da e, çok güzel açıkladığı bu insan odaklı e, yönetim şekli ancak ilişkisel bir zeminle hareket edildiğinde gerçekleşebileceği için e, ben ileriye yönelik e, bedenlerinde e, hangi e, türün e, bedeninde oksitosin daha fazla salgılanıyorsa onlardan daha fazla lider seçilmesini arzu ediyorum.
Hı hı.
E, önermek istediğim ya da paylaşmak istediğim öz reçeteden bahsedeyim. E, niyetle e, bunu bağlamak istiyorum. Niyeti insanın en derinindeki arzu e, olarak açıklayasım var. Yataktan zevkle, neşeyle, e, huzurla kalkabilmenin bana göre tek bir e, altyapısı var. O da yaptığım her ne olursa olsun, sadece işimde değil, dostlarımla, e, arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla, yaptığım işte, evde ailemle, manavda, kasapta, velhasıl her yerde ifade ettiklerimin tümünün varoluş nedenimle e, eşdeğer olmasına dikkat edersem, yani varoluş nedenim ifademde hayat bulmalı. Hadi işimi yapayım, ondan sonra kendimi memnun edeceğim değil. İşim de kendimi memnun edeceğimi düşündüğüm zamanlardan bir tanesi olmalı. Yani bana göre e, hepimizin, tabii burada e, Gestalt e, yaklaşımından bayağı etkilenmiş bir cümle kuracağım. Bana göre hepimizin doğal olsun mu böyle? <laughs>
<laughs>
Süper.
ee, yani bu, bu adı aşkım aslında. Ee, onun da tüm ifadesi varoluş nedeninin e, yayılması, onun frekansı oluyor. Yani her yaptığım, her söylediğim, e, her sözlü ve sözsüz iletişimim varoluş amacımın bir temsili olsun. Varoluş amacımız ne olabilir? Ee, sağlıklı olmak değil, reddedilmemek değil, maddede başarılı olmak değil, anlamlı ve amaçlı bir hayatımın olması değil. Bunlar değil. Bunlar sosyal yazılımla e, öğrenmiş ve içselleştirdiğimiz ve aslında bizi mutsuz eden e, amaçlar. Amacımız sahip olduğum ama henüz keşfedemediğim taraflarımı başkalarıyla ilişkilerimde keşfedecek fırsatı kendime ve başkalarına da vermem. Bu ne demek? Hoşgörü, saygı, e, kendimde olmasını kabul edemediğim bir şeyi başkasında gördüğümde yargılamak, had bildirmek, değiştirmeye çalışmak yerine o olgunun benim için ne anlama geldiğini çalışarak kendimi geliştirmeye çalışmak. Böylelikle hem birimin hem bütünün yararına çalışmış e, ve doğal akışla uyumlu bir şekilde e, hayatımı sürdürmüş olurum.
Ama maalesef toparlamak zorundayım. Çok teşekkür ederim ikinize de. Ağzınıza sağlık. Bence geleceğe yönelik çok güzel e, böyle kancalar attığınızı düşünüyorum. E, ben de ona eşlik etme fırsatı buldum. O anlamda mutluyum. E, sözlerimi tamamlayayım. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.